Burada günümüzde bu tarz insanlara yardım edilmemesinin en büyük sebebi insanların içerisine yerleşen bunlar yardıma muhtaç değil. Bunlar aslında başkalarını kandırıyorlar. Bu şüphelerle onlara yaklaşılması. Mesela işte sokağa çıkıyoruz, bir dilenci elini uzatıyor, bir şey istiyor. Aklımıza ilk ne geliyor? Bu gerçekten ihtiyaç sahibi mi? Niye? Haberlere bakıyoruz, işte haberlerde dilenci yakalandı, şu kadar evi, işte mülkü şeyi çıktı. İşte mesela diyoruz ki adam yani gayet sağlam bir şekilde duruyor. İşte biraz topallayarak yürüyor veyahut da bir çocuğu yanına almış, o şekilde dileniyor. Yani adam çalışabilir diyoruz. Hemen aklımıza gelen ilk şey bu. Fakat bunların her birisini def etmek gerekir. Bir kimse bir şey istiyorsa ve imkanımız varsa onu vermekle yükümlüyüz. Allah Azze ve Celle'nin bu yardımımızla o kimseye nasıl bir hayır kapısı açacağını biz bilemeyiz. Zaten biz bunun ecrini alırız. Bu konuda çok umde diyebileceğimiz bir hadis-i şerif var. Allah Resulü geçmiş dönemlerdeki bir adamdan bahsediyor. Diyor ki, adam dedi ki ben bu gece Allah için sadaka vereceğim dedi ve geceliğin çıktı, birisine sadaka verdi. Sabah olduğunda anlaşıldı ki bu adam zani olan bir kadına sadaka vermiş. İnsanlar bunu konuştular. Ya adam gitti sadakasını zinakar bir kadına verdi. Ertesi gün dedi ki adam ben bu gece çıkacağım ve Allah için bir sadaka vereceğim dedi. Çıktı gitti sadakasını verdi. Sabah ortaya çıktı ki adam hırsıza sadaka vermiş. İnsanlar dediler ki ya bu nasıl iştir böyle? Dün zaniye verdi, bugün hırsıza verdi sadakasını dediler. Ertesi gece adam aynı şekilde yine gitti, yine sadakasını verdi. Bu sefer kime verdi? Zengine verdi. Yani bu adam aslında sadaka verilmesi için belki de en son sırada olabilecek olan kişilere, bizim mantığımıza düşündüğümüzde kişilere bu sadakaları ulaştırdı. Peki daha sonrasında ne oldu? Daha sonrasında Allah Azze ve Celle, işte ravi şu şekilde olması lazım Allahu alem, rüyasında onun sadakalarının hepsinin kabul olduğu ona söylendi. Peki sonuç neydi? Zani bunu sadakayı aldıktan sonra düşündü, utandı. Dedik yani ben birisi geldi bana sırf işte ihtiyaç sahibi olduğumu düşündüğünden dolayı bana bu sadakayı verdi. Ben ne yapayım? Ben iffetli bir şekilde yaşayayım dedi. Zengin olan insan elinde malı mülkü vardı ama kimseye sadaka vermiyordu. Bundan utandı. Dedi ki yani bu kimsenin elinde hiçbir şey yokken sadakasını veriyor. Benim elimde bu kadar mal mülk var, ben hiçbir şey yapmıyorum dedi. Hırsız olan insan dedi ki ya dedi ben çalıyorum. İnsanların mallarını mülklerini alıyorum. Ama çalışan birileri gelip burada bana ihtiyaç sahibi olduğumu düşünerek sadaka veriyor ve hırsızlığı bıraktı. Bizim yaptığımız, verdiğimiz amelin neye işte sebebiyet verebileceği, neye vesile olacağını biz bilemeyiz. Biz bir amel yaparız, onu bereketlendirecek olan da Allah Azze ve Celle'dir. Hiçbir şey olmasın. Mesela biz dilenciye para verdik, hiçbir şey değişmedi. Gerçekten bizi kandıran bir kimseydi. Ne kaybederiz?
Kaybettiğimiz bir şey yok. Biz sadaka verdik zaten. Eğer ihlaslı bir şekilde bunu yapmışsak bunun ecrini zaten Allah'tan alacağız demektir. O yüzden burada Allah Resulü'nün merhamet ahlakını nasıl işte insanlara gösterdiğinin bir başka bir göstergesi de kafirlere karşı merhameti. Kafirlere karşı merhametin örneklerini de bu şekilde görüyoruz. Ve bizim şu anda yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi de onlara bu gözle bakmak, elimizden geldiği kadarıyla onların ıslah olmaları için çabalamak, davet yapmak ve aynı zamanda ihtiyaçları varsa maddi ihtiyaçları onları gidermeye çalışmaktır. Bunların her birisi, tabi bunları çoğaltabiliriz. Allah Resulü'nün genel olarak insanların ihtiyaçlarıyla ilgilenmesi ve merhamet ahlakını burada göstermesi, hayvanlara karşı gösterdiği merhamet, burada bunu yine aynı şekilde görüyoruz. Bunun örneklerini çok çoğaltabiliriz. Peki bir insan dese ki ben merhamet ahlakıyla ahlaklandığımı düşünüyorum. Merhamet ahlakıyla ahlaklan. Bunun bir ölçüsü var mı? Bir alameti var mı? Evet, bunun bir alameti var. O da gözyaşıdır. Eğer bir insanda gözyaşı varsa Allah Azze ve Celle ibadetinde, kulluğunda, karşılaştığı hadiselerde, olaylarda gözü yaşarabiliyorsa bu kimsenin kalbinde merhamet var demektir. Bu kimse merhamet ahlakıyla ahlaklanmaya başlamış demektir. Bunu nereden çıkartıyoruz? Bunu da Allah Resulü'nden çıkartıyoruz. Allah Resulü Zeynep radıyallahu anh'a kızının yani kızı torunu olmuş oluyor. Torunu vefat etmek üzere. Allah Resulü'nü çağırıyorlar. Allah Resulü geliyor. O bebeğe bakıyor. Tam böyle vefat edecek halde gözünden yaşlar akıyor. Yine oğlu İbrahim vefat etmek üzere vefat ediyor. Ondan sonra kabrinin başına gidiyor. Gözünden yaşlar akıyor. Etrafındaki sahabeler soruyor, ey Allah Resulü, yani bu nedir diyorlar. Bu nedir dediklerinde Allah diyor ki bu Allah'ın rahmetidir diyor. Yani bu rahmettir. Ben buna karşı acıyorum. Merhamet duygunun bir tecellisi olarak da aynı şekilde bu gözlerimde yaş olarak geliyor diyor. Bu da bizim için bir ölçüdür kardeşler. Bizler eğer gerçekten merhamet ahlakıyla ahlaklanmış mıyız? Merhametli bir kimse miyiz, değil miyiz diye bunu ölçmek istiyorsak hayatımızda ne kadar gözyaşı olduğuna bakacağız. Ne kadar fazla ağladığımıza bakacağız. Olaylar karşısında ne kadar duygulandığımıza bakacağız. İnşallah bu da bizim için bir ölçü olmuş olur. Allah Azze ve Celle bu isim ve sıfatın tecellilerini en güzel şekilde anlamayı, Allah Azze ve Celle'nin rahmetine erişen kullardan olmayı bizlere nasip etsin. Merhamet ahlakıyla ahlaklanmayı bizlere nasip etsin. Kıyamet gününde dünyada Allah Azze ve Celle'nin rahmetine erişenlerden bizleri eylesin. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfurke ve etûbü ileyk.